Gel oğlum. Ne yapıyorsun abi?
Oğlum millet meraklı. Dinleyen neden?
Çıktı mı başka bir şey evden? Dinleme cihazıdır, kameradır.
Yok çıkmadı bir şey.
Eminsin?
Çıkmadı oğlum işte. Allah Allah baktık her yere.
Bir soruştursana. Kimin işiymiş bulalım abi.
Tam o iş bende.
Sana güvenebilirim değil mi abi?
O ne biçim laf lan? Allah Allah. Üstündeyiz işte. Arayacağız, tarayacağız, bulacağız o şerefsizi.
İyi, hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet.
Hadi sen de. Allah seni.
Almış. Kadir Bey. Ne oldu? Ne dedi Emin Bey?
Hallet dedi.
E, harika. O zaman hemen hareket.
Fabrikayı satmadan hallet dedi.
E, ama olmaz ki bu şartlarda.
Gülünü seven dikenine katlanır Burak Bey. Halledeceğiz bir şekilde. Şu Paktaş Beylerle bir tanışalım önce.
Ben ayarlarım onu bugün için.
Bir de sana şey sormuştum yani şu amcamın hayatını yazan.
E, onu göndermiştim ben.
Gelmedi bana bir şey.
Ne işin var senin burada?
Geçen sefer zaman olmadıydı. Evini bir gezeyim dedim. Yatağın rahat mı? İşte mutfağın büyük mü? Aa, mesela kaç para eder? Bahçeye adam gömülür mü? Ya şaka ya şaka. Ne işim olur bahçeye adam gömmekle benim? Şaka ya. <laughs> Ne yaptın benim paramı? Halledebildin mi?
Halledeceğim. Ama sürekli böyle yaparsan.
Öyle deme. Yaparım ben. Ben yaparım. Sen ne kadar şanslı bir adam olduğunun farkında bile değilsin İlhan.